Asil Türk milleti. Türk insansız deniz araçları göz kamaştırıyor. Sancar tamı tamına 11 metre uzunluğunda. Keşif, gözetleme, su üstü harbi, mayın karşı tedbirleri ve elektronik harp aracı. Modüler yapısı sayesinde farklı görev paketleri eklenebiliyor. Deniz testleri başarıyla tamamlandı, seri üretime hazır durumda. Ulak, tamı tamına 11 metre. Silahlı devriye, üs ve liman koruma, keşif gözetleme aracı. Roketsan Cirit ve L-UMTAS füzeleri ayrıca makineli tüfek ve farklı faydalı yüklerde yüklenebiliyor. Türkiye'nin ilk silahlı İDA'sı. 2021'den beri aktif testlerde farklı sürümleri geliştiriliyor. Salvo, tam 15 metre. Sürü harekatı, saldırı, devriye ve gözetleme aracı. Havelsan'ın geliştirdiği sürü insansız sistem yazılımıyla diğer araçlarla koordineli bir şekilde görev yapabiliyor. Seri üretime hazır, özellikle sürü konsepti için öncü durumda. Albatros S, 7 metre uzunluğunda. Sürü halinde devriye, kamikaze saldırı ve keşif aracı. Sürü halinde kamikaze İDA konsepti birden fazla araç eşgüdümlü intihar saldırısı yapabiliyor. 2022'de tatbikatlarda başarıyla kullanıldı. Mir, 15 metre civarında. Su altı ve su üstü harp, keşif, elektronik harp aracı. Hem uzaktan kontrol hem de otonom görev yapabilme kabiliyetine sahip. 2022'de tanıtıldı, deniz testleri devam ediyor. Selam ve dua ile.